Beşiktaş, Onuachu için görüşmelerine devam ediyor. Beşiktaş, Onuachu transferi için Başkan Adalı ve Teknik Direktör Solskjaer ile görüşecek. Beşiktaş, Southampton forması giyen golcü futbolcu Onuachu için görüşmelerini sürdürse de henüz resmi bir teklif yapılmadı. Başkan Serdal Adalı'nın, teknik direktör Ole Solskjaer ile de görüştükten sonra son kararını vereceği öğrenildi. Beşiktaş, kış transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarına devam ediyor. Birçok bölge için geniş bir oyuncu listesi hazırlayan siyah beyazlılarda öncelik ise mevcut kadrodaki yabancı futbolcu sayısını azaltmak. Kartal, yabancı çıkışı yaptıkça yeni transferlerini açıklamayı planlıyor. Onuachu için ilk temas on beş gün önce sağlandı. Siyah beyazlı kulübün başkanı, golcü futbolcu ile ilgilendiklerini ancak ilk aşamada futbolcu satışı yapmaları gerektiğini belirtti. Adalı Solskjaer görüşmesinin yanı sıra kaç yabancı futbolcu ile yolların ayrılacağı ve mali şartlarda Onuachu transferinde belirleyici olacak. Sizce Onuachu gelecek mi?